Merhaba arkadaşlar. Bugün xmax iki yüz elli iki bin on dokuz modele saat ayarı yapmayı göstereceğim. Kontağımızı bir diş açıyoruz. Sonra buradaki switch'i, şu switch'i yukarı doğru çekili tutuyoruz ve kontağımızı açıyoruz. Kontak elektrik geldikten sonra switch'i bırakmıyoruz. Sonra on iki yanıp sönmeye başlayacak. Ondan sonra buradan tek tek yukarı bu şekilde çekerek saatimizi ayarlıyoruz. Tekrardan yan taraftakine geçmek için basılı tutuyoruz. beş saniye bırakıyoruz, yan tarafa geçiyor. Aynı işlemi de burada yapıyoruz. Tık tık tık. En son bittiğinde saat ayarımız tekrardan switch'e beş saniye basılı tutuyoruz ve bırakıyoruz. Saatimiz hazır olmuş oluyor. Kapatıyoruz. Açıyoruz ve saatimiz hazır.